Büyük bir satranç oyuncusu. Onun en çok sevdiğim fotoğrafı da budur. Kitap okurken. Elimde olsa bu ülkenin bütün kitaplarına, bütün okul duvarlarına bu resmini asarım. Kitap okurken. Çünkü biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nın son taarruzunu başlatmadan önce çadıra kitaplar götürmüş. Üstelik duymuş ki Çalıkuşu diye bir roman çıkmış. Onu da getirtiyor, okuyor. İki gün çadırdan çıkmıyor. otuz Ağustos son taarruzdan bir hafta önce yaklaşık. Orada bile okuyor. Yeni kitabı da getirtiyor yani. Bu kadar okuyor. Ve zaferi kazandığımızda, bu topraklar özgürleştiğinde otuz Ağustos zafer, Mustafa Kemal'in çadırında eşyaları toplanıyor. Çadıra giriyor, kitapları var orada masanın üstünde. Askere diyor ki, aman çocuk kitaplarımı aman unutma, kitaplarımı unutmayın. Efendim sandık bekliyoruz. Sandık gelsin, sandık yok, kitaplarınızı ona koyacağız, merak etmeyin. Peki diyor, çıkıyor. Beş dakika sonra yine geliyor. Aklı kitaplarda. Herkes dışarıda zaferi kutluyor. Kitaplarım? Kitaplar hala masanın üstünde duruyor. Efendim sandık bekliyoruz. Sandık yok. Sandık gelsin koyacağız. Bir bakıyor Mustafa Kemal, dışarıda sandıklar. E burası sandık dolu. Ama efendim onlar mermi sandığı, içlerinde mermi var. Gidiyor Atatürk, alıyor o mermi sandıklardan birini, boşaltıyor mermileri. Boş sandığı askerin eline var veriyor. Diyor ki al diyor. Kitapları buna koy. Asıl savaşımız şimdi başlıyor.